Bakın kaçın, kaçan mandarinlerden biri sabah yine geldi. Bakın burada çatıda şu anda. Ama yakalanma şansı hiç yok. Yaklaşık bir buçuk aydır böyle kafesin dışında geliyor. Gece yatıyor. Sabah geri gidiyor. Eşi de aşağıda. Sanırsam bırakmak istemiyor. Çok da güzel olmuş ama şimdi uçup gidecek. Bakın. Her sabah aynı mevzu. Şuradan şöyle yapayım. Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Bir videoda daha buluştuk. Neredesin? Çok güzel. Sanki biraz biraz alışacak gibi ha. Bak. Her sabah aynı şeyleri yaşıyorum aslında. Bir tane tavuk var böyle Avustralop. Beni gözlüyor. Ben buraya koyunların otunu bırakırken geliyor böyle. Meraklı gözlerle bakıyor, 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 bakıyor. Ondan sonra gidiyor. Kızım. Tam kaçma be. Gel sana yer yapacağım gel. Bak. Şimdi öbür tarafa çıkacak muhtemelen bak. Bak geldi oraya. Bakın. Bak bak bak. <laughs> Adamsın lan. Nasıl bir şeysin kızım sen? Ne arıyorsun ben anlamadım ki. Senin Allah'ına kurban şuna bak. Hasta olmuşum. Sesim falan değişti. Motoru fazla sürünce sanırsam rüzgardan dolayı çarpıldım. Evet, beyaz mandarin erkeğim geldi abi. Bakın burada. Şu an. Ama nasıl yakalayacağım? Kepçe nerede? Kepçe nerede? Kepçe nerede? Nereye koyduk oğlum ya? Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Kepçeyi kaybettim. Kepçe nerede?
Vay anasını arkadaş. Kepçeyle en son ne ya, orada önümün önünde, gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Yakalarsam var ya efsane olacak. Bak diğeri sabah geldi. Şu anda <clears throat> şu an oraya girmek için can atıyor. Yok korkma. Kaçma oğlum be. Harbi diyorum. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum uçma. Evet. Bir aşağı atla. Bir aşağı atla. Hadi. Bir aşağı atla, seni köşeye sıkıştıracağım. Ulan seni gördüğüme yemin olsun o kadar sevindim ki aklım durur. Hadi git oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bir aşağı uç. Buraya basamam. Hadi oğlum. Hadi. Ürktü. Evet aşağı atlayacak. Şu an kepçeyi gösteriyorum bir yandan da. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İn aşağı, yere in hadi. Hadi yere in hadi. Hadi yere in hadi. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi. Uçma. Uçma. Evet, istediğimi yaptı abi. Tamam. Köşeye gel. Köşeye gel, uçma ama. Uçma ama. Köşeye gel, uçma. Nasıl yakalarız? Hadi. Uçma, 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 uçma. Seni öyle ya da böyle yakalayacağım oğlum. İndi. Şu kapıdan içeri sokabilir miyim? Sokabilir miyim? Sokabilir miyim? Yine gitti. Yine gitti. Hadi be. O hareketi yapma hadi. Git. Hadi. Hadi in. Hadi in. Hadi in. Hadi in. İn. Az uç, az uç, az uç. He. Tamam. Kapıdan içeri sokabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Uçma lütfen, uçma. Lütfen uçma, bak şimdi ben sana ne yapıyorum bak. Kapının oraya gitti. Tamam mı? Şu teli şuraya engel koyacağım. Tamam mı? Gitse de buradan ileri gidemeyecek. Şöyle yapacağım. Ha şöyle yapayım. Bir dakika. Aa, tamam. Bakın buraya girecek şimdi. Giderse. Ne olur uçma be. Tamam.
Kaldırma kendini, kaldırma. İçeri sokabilir miyim? Muhtemelen sokarım. Bir dakika durun. Kapıyı açık bırakayım, tamam mı? Ya bir tane daha kaçar ya da kaçmaz. Has gel be. Gitme. Tamam. Bakın şimdi. Kapıyı açık bıraktım abi, tamam mı? Hadi bir daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gir oradan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uçma, uçma, uçma. Hadi. Ha, indin. Tamam, okey. Okey. Hadi seni içeri sokacağım, hadi. Evet, gir. Kapının önünde şu an. Girdi. Yakaladık abi. Haha. Adamsın adam. Çok güzel yorul. Yemin olsun. Çok üzülmüştüm. Harbiden üzülmüştüm. Bugün bana sürpriz oldu bu. Bu ne demek oluyor? Hayatımda bir şeyler yoluna girecek demek ki. Şöyle kamerayı sileyim. Nereye gitti o? Nerede o? Nerede o? Yani bir hafta olmuştu kaçıralı. Bir haftadır ee, o değil. Nerede o beyaz erkek? Nereye gitti abi? Bakın orada şeyin altında, değirmenin tam altında şu anda. Bakın geçiyor. Oğlum benim çok yakışıklısın be. Aferin lan sana. Bak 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 vuruyor bile bak. Bak geldi bak bak bak. Kümesin imparatoru burada. Hadi devam et. Gagası falan da yaralanmış. Çok güzel oldu be. Vallahi inanılmaz sevindim yani, inanılmaz. Evet, devam edelim. Beyazlarla siyah kuğuları birleştirdik. Niye korkuyor musunuz? He? Korkuyor musun? Niye havuza girmiyorsunuz? Çok güzelsin lan. Hanginiz boynuzu yine şişirdi? Aynen bakın. Size hemen yer yapmak lazım.
Kuğularda şu bakın arkayı şişirdiği zaman kızgınlık dönemi sanırsam geldi demektir. Ee, bu erkek olan, şöyle göstereyim. Bu erkek olan, bu dişi olan. Hadi gidin. Korkmayın lan. Öbürleri yok ki. Evet, bir şey yapmayacaklar muhtemelen birbirlerine. Şu anlık takipte kalacağız. Bu arada boynuzlarını da şişirdiler iyice. Bu da kızgınlık belirtisi. Bakın önünde görüyor musunuz? E, misket gibi. Hatta şu an misketten daha büyük. Biraz daha şişecek. Mesela bu tam şişmiş durumda. Oo, şimdi ayıktı. Kovalıyor. Gelme diyor. Gelme diyor. Gelme diyor. Kızım. Çok güzelsin be. Evet, gidiyor. Kovacak mı bakalım. Geri geldi. Beni bana bana yürüyor. Bak bak bana yürüyor. Bana artistlik yapıyorlar şu anda. Evet, kovacak. Bak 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 bak. Bak, bak gidiyor. Köprüyü geçmiyor ama. Bak geliyor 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 bak. Bana geliyor. Bak şimdi bak. Ne var? Ne var? Yapıyor mu yuvanı? Şimdi su pis olduğu için oraya kırmızı bir leğen bıraktım ki şey olsun, hani temiz suyu oradan içiyorlar. Bunu sadece yüzmek için ve çiftleşmek için kullanacaklar. Ama tabii ki yine içiyor yani, içiyor mu? İçiyor.
Bak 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 bak. Şimdi bana gelecek bakın. Evet, burası da bizim İstanbul'daki evimiz diyeyim. Çocukluğumun, gençliğimin geçtiği yer. Şu an tabii kentsel dönüşümden dolayı boş, atıl bir vaziyette duruyor. Burası benim ilk eski kümeslerim. Yani şu an tabii görünmüyor. Böyle bakın, buralarda hayvan besliyordum. Şöyle göstereyim. <clears throat> Burada güvercinlerim falan vardı. Böyle bir yer. Bura amcamların evi yine. Burada bir amcamlar oturuyor. Burada bizim binamız. Anahtarlar yok yanımda, yukarı çıkardım da böyle gidiyor. Şöyle göstereyim. Buralar komple yıkılacak. Şurada Sametlerin evi. Bu da yeni motorum. Böyle bir durum. Bu da hatıra olarak kıyıda köşede dursun. Evet, kuşlarımız yumurtladı, yuva, yavruya yatıyor. Şey, yumurtaya yatıyor. Şöyle. Kızım ne yapıyorsun? Çok sıkı tutuyor mu?
Ya.
Ben tutamam onu.
Bakacağım yumurtasına.
İstiyorsan bakak abi.
Tut bakayım başı.
Evet, kuşlarla bu videoyu sonlandırıyoruz. Sefa kardeşimden gelen kuşlar yumurtladı. Şöyle yatıyor.